Selam arkadaşlar, nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Evet, iki renkli modelim var masamın üzerinde. Çok güzel bir model. Örgü işlerinizde yapıp kullanabileceğinizi düşündüğüm için bugün de bu modele video çekeceğim sizlere. Modelimi iki renkli hazırladım ama bu sefer tek renkli yapacağım. Sizlere iki renklinin de nasıl olduğunu göstermek istedim duruş olarak. Arkası bu taraf, önü bu taraf. Bir modelimizi tek bir renkten diğerine ikinci renkten yaparak modelimizi hazırladık. Ben bugün gene koton bir ipimle tek renk olarak modelimi anlatacağım. Elimde 3 numara tığım var. Modelime başlamadan önce kanalımı yeni görüp de abone olmayan dostlarımızı emeğe saygı adına kanalıma abone olmanız için davet ediyorum. Hepinizden Allah razı olsun dostlarım. Şimdi modelimizi elimde yapacağımı çok bu kadar büyük yapmak istemiyorum. Zaten nasıl bir model olduğu göründüğü için bu kadar uzun, şöyle uzun yapmamıza hiç gerek yok diye düşünüyorum. Altına bir sıra lastik yaptım. İşinizin özelliğine göre sizler de buradaki lastik şeyini, sırasını ayarlarsınız. Kenarlara yaptığım şu trabzanların sayıları hiç önemli değil. Ben bu kadar yaptım ama siz azalta çoğaltabilirsiniz de. Ben model çıkartmak için bu şekilde kullandım kenarları. Şimdi modelimizi kenara alıp bir miktar zincir çekerek modelimizi yapacağız. Haydi bismillah. Çok sıkı veya çok gevşek olmadan zincirimizi orta karar çekip üzerine bir sıra trabzan yapacağız. Zincirimi çektim. Hemen üzerine trabzanlar yaparak devam edelim. Tığımı doluyorum. 1, 2, 3, 4. zincire batıp trabzanlarımı yapacağım üzerine zincirimizin. Bir defa doluyorum. Zincirimin içine batıyorum. 1, 2 seferde çıkıyorum. Doluyorum. Batıyorum. 1, 2 seferde çıkıyorum. Zincirimin üzerine hep bu şekilde trabzanlar yaparak ilerleyeceğim. Daha sonra modelimizin kurulumu için tekrar dönüş yapacağım arkadaşlar. Bu şekilde bakın. Evet, trabzanlarımı yaptım. Ve şimdi modelimizi kuralım. 1, 2, 3, 4 zincirle dönüyorum. Tığımı doluyorum. Dibine değil bir yandakine batıp bir trabzan yapıyorum. Zincirimle beraber 2 trabzan oldu burası. Yanına 1, 2 trabzan daha yaptım. 4 tane trabzan bizim kenardaki kısım için yeterli diye düşünüyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincirim var, çektim. 1, 2, 3, 4 göz atlayıp 5.ye sık iğneyle batıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekip 1, 2, 3, 4 atlayıp 5.ye batıyoruz.
1 2 3 4 5 zincir. 1 2 3 4 atlayıp 5. Bir sırası bu şekilde gidecek. 4 5 2 3 4 5.'ye batıyoruz. Çok çok kolay bir model. 3 4 5 zincir. 1 2 3 4 atlayıp 5.'ye batıyoruz. 1 2 3. Burada kenarının şeyi, burayı burada sonlandıralım. 1 2 3 4 5 zincir çektim. Tığımı doluyorum. 1 2 3 4 atlayıp 5.'ye batıyorum. Kenarına da buranın 4 tane daha trabzan yapıp burayı tamamlayalım. 3 4. İpimin katı kalıyor sürekli. Evet. 4 trabzan burada yaptık. 4 trabzan da burada yapmıştık. 1 2 3 4 5 tane de model kurma yerimizi ayarladık. Şimdi 1 2 3 4 zincirle dönelim. Tığımı doladım. Dibine değil bir yandakine batıp kenarına şu şekilde altta kaç trabzan varsa üzerine tekrar o şekilde trabzan yaparak kenar kısmını tamamlıyorum. Bakın. Şimdi modelimin yapılışı için tığımı bir defa doluyorum. Burada 5 tane zincirimiz vardı. 1, 2, 3. zincirin içine giriyorum. 1, 2 seferde çıkıyorum. Tığımı doluyorum. Aynı noktaya tekrar 1, 2. Aynı noktanın içine 5 tane trabzan yaparak bu kısmı ayarlıyoruz. 3. trabzan, 4. ve 5. 5 tane trabzan yaptık bu kısma. Hiç zincir çekmeden tığımı doluyorum. Hemen bu kısma geliyorum. 1, 2, 3. yani tam ortadaki zincire batıp aynı şekilde 5 tane trabzanı aynı noktaya yapıyoruz. Ama trabzanlarımızı yaparak şöyle doladığımda bakın batıyorum ya. Şu şekilde uzatarak yapıyoruz ki buralar uzun trabzan olsun. Doluyorum. Uzatıp 1, 2 seferde çıkıyorum. Doluyorum. 1, 2. 4 trabzanımı yaptım. 5.'yi de yapıyorum. Sadece bu şekilde yapıp ilerleyeceğiz. Doladım, diğer kısma geçtim. Hemen saymıyorum bile. Bakın zaten göz aşina oluyor hemen. En ortadakine batıp aynı noktaya 5 tane trabzan yapıyorum. 3 4 trabzanlarımızı uzatarak yapıyoruz şu şekilde bakın. 5 Doluyorum, diğer yan tarafa geçiyorum.
Bazen ben de dalıyorum, kısa trabzan yapıyorum ama uzun yapmamız gerekiyor. Bunu unutmayalım. Modelimizin özelliği o zaten. Uzatarak yapıyoruz trabzanlarımızı. Bakın bu şekilde. Tığımı doluyorum. Son kez şu kısmı da yapalım. Bir kısımda bu şekilde trabzanlar yapacağız. Diğer sırada da zincirli geçişler yaparak modelimiz zaten iki sıradan oluşuyor. Bir sırası zincirlerle geçiş, bir sırası da trabzanlarla bu şekilde yaparak bakın bitirdim 5 trabzanımı. Tığımı doluyorum. Hemen yanında kaç trabzanınız varsa oranın da üzerine geçip alttaki trabzan sayısı kadar üzerine yapıyorsunuz. Şurada da zincirin içine batalım ki kenarımız düzgün dursun. Bakalım, bakın. İlerledikçe çok daha belirgin olacak. Modelimiz nasıldı? Aynen bakın. Modelimiz gibi bir sırasını yaptık. Şimdi ikinci sıra için zincirli geçişler yapacağız. 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum. Burayı elinizin ayarına göre 3 veya 4 çekeceksiniz arkadaşlar. Hemen kenardaki 4 trabzanımı yapıp 3 oldu. Bir tane de şuraya yapalım. Bunlar bizim kenar trabzanlarımız. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekip ne yapıyoruz? Ta ki gelip şu noktaya batıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 zincir gelip bakın 1, 2, 3, 4 atlıyorduk. 5.'ye batıyorduk ya altta yaptığımızda aynen. 1, 2, 3, 4, 5 zincir ta ki şu kısma batıyoruz. Eliniz yaptıkça pratikleşip hiç saymadan nereye batacağınızı zaten hemen kavrayıp yapacaksınız. 3, 4, 5 zincir. İpimin hep katı kaldığı için beni bunaltıyor. 2, 3 zincir. Aa, pardon, ne yaptım ben buraya? Kafam karıştı, çok özür dilerim arkadaşlar. 5 zincir çektim, tığımı doladım. Şuradaki 4 trabzanımı yapmak için batıyorum. İpin katı kaldığı için kafama karıştırdı. İkinci modelimizin hazırlığını da yaptık. Hemen dönelim. 1, 2, 3, 4 zincirle döndüm. Şu 4 trabzanımızı yapalım.
Tekrar ne yapıyoruz? Hiç zincir çekmeden tığımı doluyorum. Hemen bakın 1, 2, 3.'ye batıp 5 tane trabzanımızı yapıyoruz. Evet. Tığımı doluyorum. Diğer kısımdaki hemen ortadaki zincire batıp aynı şekilde buraya da 5 trabzanımı yapıyorum. Tek renkle de çok güzel durdu. Tek renkle yapabilirsiniz, iki renkle yapabilirsiniz veya şöyle her sırasını elinizde artan ipler vardır. Onlarla da yaparak elinizdeki artan ipleri de değerlendirebilirsiniz. Yani hiç tek renge veya iki renge bağımlı kalmayın. İpleri değerlendirme açısından da rahatlıkla yapıp kullanabileceğiniz bir model. Bakın aynı şeyi yaparak ilerliyorum. 3, 4, 5 trabzan. Evet. Bu şekilde ilerleyip gideceğim. Evet, iki sıra yaptım, yeterli. Zaten modelin tamamı burada var. Nasıl göründüğü de burada zaten belli oluyor. Bir sıra daha yapmaya gerek görmedim. Bakın tek renkle de bu şekilde güzel durdu. İki renkliyle de ayrı bir güzel durdu. Dediğim gibi artan ipleri değerlendirme açısından da yapıp kullanabileceğiniz güzel bir model. Yapacak işlerde kullanabileceğiniz bir model olduğunu düşündüm. Anlatmaya çalıştım. Yapacaklara kolay gelsin. Yapıp kullanacaklara hayırlı olsun dostlarım. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.